Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul son anlarda yapmış olduğu alışlarla birlikte arkadaşlar bugün %0.95 gibi bir pozitif 94 artışla tamamladı günü. Son anlarda arkadaşlar bu artış gerçekleşti. 9920 puandan tamamladı günü. BIST 100 endeksi 120 milyarlık bir işlem hacmi söz konusu. Evet, 0.46 bugün değer kaybeden Europower Enerji Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi saat 18.16'da kamu aydınlatma platformuna bir bildiride bulundu. Sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin daha önce alınan %200'lük bedelsiz sermaye arttırımı kararını arkadaşlar şirket paranın hesaplara geçtiğini, muhasebe kayıtlarına geçtiğini bildiriyor. Yani burada sermaye arttırımı ilişkin muhasebe kayıtlarının kabulü gerçekleşmiş. 70 milyon adet nama yazılı A grubu ve 370 milyon adet hamiline yazılı B grubu payların pay sahiplerinin usulüne uygun olarak dağıtılmasına ve bunun için de SPK'ya başvurulmasına karar verdiği söyleniyor. Yani bu tür anlaşmalar biliyorsunuz SPK'nın onaylaması oldukça basit oluyor. Çünkü zaten para geçmiş oluyor şirketin hesabına ve şirket de böylece bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirmiş oluyor. Yani bedelsiz tadil metni yayınlanmış %200 oranındaki. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.